Merhabalar, Kingston Türkiye kanalına hoş geldiniz. Artık günümüzde bir oyun bilgisayarı toplamaya kalktığımızda minimum 240 GB'lık SSD kullanmaktayız. Belki geçtiğimiz senelerde bu seviye ideal olsa da günümüz oyunlarının 200 GB'a kadar yer kapladığını hesap edersek depolama ve gündelik kullanım noktasında elimiz kolumuz bağlı kalabilir. Şimdi bu elimde tuttuğum KC2500 modelli SSD 1 TB. Birçok insanın aklında şu soru var. Windows 10 ne kadar alan kaplamakta? Güncelleme yaptığımızda ne kadar artış oluyor? Aynı zamanda temiz kurulumlu sistemde şunu deneyeceğiz. 1 TB'lık SSD'ye kaç tane oyun atabiliriz? 1 GB'lık 900 tane oyun da atabilirsin. Ama önemli olan burada güncel oyunlar. Hazırsanız hemen denemelere başlayalım. Şimdi arkadaşlar kısaca KC2500'den bahsedelim. N7 Gen 3.0 X4 denetleyici ve 96 katmanlı 3D TLC NAND kullanmakta. Teknik verilere baktığımızda 3500 MB saniye okuma ve 2900 MB saniye yazma hızları desteklemekte. En güzel yanı da 2 TB'a kadar seçenek sunması diyebiliriz. SMI 2262N denetleyicili SSD'mizin örnek statik test sonuçlarını da ekrana yansıtalım. Görebileceğiniz üzere teknik detaylara yaraşır bir performans sunmakta. Şimdi böyle yüksek kapasiteli bir SSD'ye gelin sıfırdan Windows kuralım. Zaten 5 dakika içerisinde kurulup hazır hale geliyor makine. Sizler için bir test gerçekleştirdim. Şimdi şöyle bir durum var. Güncellemesiz temiz Windows 10 64 bitlik Pro'da 19 GB'lık alan kaybediyoruz. Daha sonra güncellemeler geliyor tabi. 4 kere yeniden başlatıp Windows kurduğumuzda 23-25 GB'a kadar bu işin yolu uzamakta. Tabi buna 20 GB'a kadar alan kaplayan Adobe ve benzeri programları katmıyorum bile. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Toplamda diskimizde 906 GB civarı bir boş alan kalmakta. Önemli programlar Steam, Battle.net, Epic Games ve benzeri derken geriye zaten 900 GB kalmakta. Şimdi tüm oyunları tek bir klasörde topladım. SSD dolana kadar hepsini atmak pek sağlıklı değil, onu belirteyim. En azından Windows kurulu bu SSD'de %10'luk da olsa bir boş alan bırakmaya özen gösterin. Şimdilik elimdeki oyunlar tam tamına 852 GB tutmakta. Bakalım içine güncel oyunlarla birlikte kaç oyun atabilmişiz. Steam hesabıma girdiğimde 4-5 tane güncel oyun attığımı görürken toplamda 14 tane oyunla karşılaşıyorum. Kimisi ufak, kimisi orta çaplı. Aynı zamanda diskte ne kadar alan kapladıklarını da görmekteyim. Epic Games'te ise toplamda 4 adet oyunum var. GTA 5, Fortnite gibi popüler oyunlar. Cyberpunk 2077 ve Watch Dogs gibi oyunlar da ana klasörümde. Tabi Red Dead Redemption 2'yi de unutmayalım. Daha sonra içerisine Far Cry 5 ve bir oyun daha ekledim. Toplamda 23 tane oyunum olduğunu görebilmekteyim. Tabi Battlefield 5 ve COD gibi oyunlar epey yer kaplıyor. Baksanıza COD kafadan 200 GB üstü alana ihtiyaç duymakta.
Tabi bu oyunlar sürekli güncelleme alıyor. Ancak 2 TB SSD kullandığında bu tarz oyunların da sayısı artabilir. Tabi bu birazcık da bütçe gerektiren bir durum. O yüzden SSD'yi seçerken ne kadar alana ihtiyacım var, hangi oyunları yüklemeliyim ya da oynadıktan sonra kaldırmalı mıyım, bunun hesabını yapın. Sonuç olarak şunu düşünüyorum, günümüzde bence artık ideal seviye 512 GB. SSD'yi full bir şekilde doldurup çalıştırmak da ömrü açısından pek sağlıklı değil. Tabi performans noktalarını da es geçmeyelim. En azından şunu söylemek istiyorum, 1 TB'lık SSD'de güncel oyunları oynarken daha fazla nefes alabilirsiniz. Çok daha fazla oyun yükleyebiliyorsunuz zaten. Umarım konu hoşunuza gitmiştir. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.